Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Kısa Günün Hikayesine hoş geldiniz efendim. Türk dünyasını ilgilendiren konulardaki güncel haber akışına yer verdiğimiz programımızın bugünkü bölümünde üç ana başlık var. Ee, ilk olarak Konya'da bulunan Türkoğlu anlamına gelecek şekilde yazılmış, antik Grek harfleriyle yazılmış Türkopol yazısından söz edeceğiz. Bu konuyla ilgili edindiğimiz bilgilerden bahsedeceğiz. Daha sonra Özbekistan'ın dost ve kardeş ülke, e, Turan coğrafyasının göz bebeği Özbekistan'ın bağımsızlık günü kutlamalarından bahsedeceğiz. Çünkü burada ilginç gelişmeler var. İlk defa olarak e, Sovyetler Birliği döneminde şehit edilen Ceditçi aydınların anılması ve Güzel Türkistan şarkısının çalınması Özbekistan'da e, bir şeylerin değiştiğini, bir reform, e, bir Türklük algısının yükseldiğinin kanıtı değerli izleyiciler. Buna değineceğiz ve son olarak programımızın son bölümünde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Samsun'daki Teknofest sırasında halka hitap ederken yaptığı konuşmada işgal edilen Ege adalarından bahsederek Yunanistan'a verdiği bir gece ansızın gelebiliriz mesajının anlamını yorumlamaya gayret edeceğiz efendim. E, ayrıntılara geçmeden önce bizi izlediğiniz ve tabii ki e, kanalımıza abone olarak bize destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Değerli izleyiciler, ilk haberimiz Konya'dan. E, Savatra e, antik kenti yakınlarında yapılan e, arkeolojik kazılar e, sırasında burada çalışan e, ekibe getirilen, e, yani burada yaşayan insanlar tarafından e, bulunarak getirilen e, bir taşta Türkopol e, yazdığı ifade ediliyor. Yani ne anlama geliyor bu Türkopol? Eski Yunanca'da, Grekçe'de Türkoğlu anlamına gelen bir kelime. E, tamam, e, bunun peki anlamı ne? E, şimdi önce nerede bulunmuş? Bulunduğu yer itibarıyla bir e, kiliseye ait e, olduğu düşünülüyor. Yani tarihi bir kilise kalıntısına ait olduğu düşünülüyor bulunduğu yer itibariyle. Ancak e, mimari bir parça yakınlardaki bir kaleden buraya taşındığı, e, kilisenin belki e, işte büyütülmesi, restorasyonu ya da yapımı sırasında e, eski bir kaleden buraya taşınarak e, bu e, şeyin e, taşın e, getirildiği tahmin ediliyor. Öyle analiz ediliyor arkeologlar tarafından. E, kırmızı aşı boyasıyla belirginleştirilmiş ve kazılarak yazılmış bir ifade bu. Türkopol. Milattan sonra onuncu ya da on birinci yüzyıla e, tarihlendiriyor bunu arkeologlar. E, yani bu bin yetmiş birde e, şeyin e, Alparslan'ın, Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi ile Oğuz Türklerinin Anadolu'ya geldiği dönemden kısa bir süre önce olduğu tahmin ediliyor. Bir yüzyıl kadar önce. Şimdi e, bu e, bir defa Anadolu topraklarında bulunan ve üstünde Türk kelimesi geçen ilk yazıt, ilk yazılı e, eser, e, ilk e, buluntu, mimari buluntu e, olduğu için çok büyük önem taşıyor ve Türklerin e, bin yetmiş birden önce Anadolu'ya geldiğinin de bir kanıtı olarak gösteriliyor. Aslında bu şaşılacak bir durum değil çünkü e, Bizans ordusunda, yani bin yetmiş birde e, Türklere karşı, Oğuzlara karşı, Sultan Alparslan'a karşı savaşan Bizans ordusunda da çok sayıda e, etnik Türk savaşçı olduğu biliniyor. E, bunların bir kısmının da savaş sırasında e, Bizans ordusunu bırakarak e, kendi e, ırktaşları olan Oğuz Türkleriyle beraber savaştıkları da biliniyor. Yani aralarındaki fark ne? Oğuzlar Müslümanken diğerleri genellikle Hristiyan, Ortodoks e, kökenli. Şimdi e, Türkopoller, e, Türkopol kelimesi de e, aslında ta Romalılar döneminden beri e, şeyde kullanılan, e, batılı ordularda, yani işte Romalılar, Bizanslılar, işte daha sonraki e, dönemde e, Haçlılar tarafından e, getirilen, kullanılan, e, kendi ordularında, e, kendi ordularının bünyesinde tutulan paralı Türk askerlere verilen isim Türkopol. Türkoğlu demek. E, yani Türk oğullarını getirmişler işte şey olarak, yani paralı asker olarak kendi e, ordularının içerisinde savaştırmışlar. E, kimdi bunlar? E, Romalılar döneminden itibaren başlarsak aslında Hun Türkleri. Yani Atina'nın arkasından Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Hunlar, Avarlar, e, bilahare Peçenekler, e, işte Roma İmparatorluğu'nun önce Batı Roma sonra Doğu Roma derken içinde Türk kökenli savaşçı birlikler bulundurdu. Doğu Roma ya, ya da diğer bir deyişle Bizanslılar Türklerin gelmesinden önce, bin yetmiş birden önce, Türkler derken Oğuz Türklerinden bahsediyoruz. Anadolu'ya gelmesinden önce bilhassa Peçenek Türklerini şeye Anadolu'ya kaydırıp Balkanlar üzerinden Anadolu'ya getirip önce Araplara karşı, Arap akınlarına karşı paralı asker olarak tutmuşlar kendi kalelerinde vesaire. Daha sonra işte Türk, Oğuz Türklerinin gelmesiyle birlikte bir müddet bunu değerlendirmeye çalışmışlar. Fakat sonradan gelişmeler farklı oluyor tabii. İki etnik topluluk arasındaki dil ve kültür benzerliği olayı değiştiriyor.
E, bu Türkopol dediğimiz e, Türk kökenli savaşçıların bir bölümü sonradan Oğuzlarla birlikte Müslümanlaşıyor Selçuklular döneminde. Müslümanlığı seçiyor. Bir bölümde Hristiyan olarak kalıyor. İşte e, hepimizin bildiği Karaman Türkleri gibi, e, Hristiyan Karamanlılar gibi Hristiyan topluluklar veya işte bizim Türkçe konuşan Rumlar e, dediğimiz e, toplulukların nüvesini e, oluşturuyor sonraki dönemlerde. E, şimdi bu bulunan taşa gelecek olursak bu taş bir defa şey anlamına gelmiyor. Yani burada büyük bir etnik Türk topluluğu yaşıyordu anlamını kanıtlamaz. Yani bilimsel konuşmak gerekirse. Türk, o, Türklerin buraya geldiğini kanıtlar fakat buralarda yerleşik Türk e, halklarının olduğunu kanıtlamaz. E, bu e, şeyi doğruluyor sadece. Tarih boyunca buralarda Bizanslıların getirdiği Türk kökenli askerlerin varlığını kanıtlıyor. E, ama burada e, Türk kökenli Peçenek, özellikle Peçenek kökenli, Kuman kökenli Türklerin Doğu Roma'da asker olarak bulunduğu biliniyor. Yerleşik unsur olarak bulunmaları konusu biraz daha e, derinlemesine araştırılmalı arkeolojik anlamda ve tarihsel anlamda. E, bu taş e, şüphesiz önemli. E, Anadolu'da Türk izinin bin yetmiş bir öncesinden beri bulunduğunu kanıtlıyor efendim. Değerli izleyiciler, şimdi de biraz Özbekistan'a uzanalım. Ee, Özbekistan'da Bağımsızlık Günü bir Eylül'dür efendim. bir Eylül'de kutlanır Bağımsızlık Günü. Aslında otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de Kırgızistan ve Özbekistan eski Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi. Sonra bin dokuz yüz doksan iki'den itibaren Özbekler Sovyet döneminden kalma sebeplerle Rusları da çok incitmemeye dikkat ederek bir Eylül tarihini bağımsızlık günü olarak kutlamaya başladılar. Şimdi e, bu anlaşılabilir bir durum. E, çok uzun süre Sovyet baskısı altında kalan ve ekonomik olarak Sovyetler Birliği'ne e, ve sonrasında da Rusya'ya bağımlılığı e, devam eden Özbeklerin ve diğer e, Orta Asya Türk halklarının e, bağımsızlık kutlamalarını biraz ürkek, e, işte Ruslara incitmeme gayretiyle yaptıklarını e, anlayabiliyoruz. Neden böyle olduğunu anlayabiliyoruz tabii. E, bu otuz yıl kadar böyle gitti ve nihayet otuz birinci yılıydı bu sene. Bu sene adeta reform niteliğinde işler oldu. Bu gerçekten aslında sevindirici. Hani bizim gibi Turan coğrafyasına e, sevgi duyan e, ve bir gün Türklerin tekrar tarih sahnesine bir birlik içerisinde çıkacağına inanan bizim gibi e, kişiler için e, gerçekten sevindirici gelişmeler Özbekistan'da bu seneki bağımsızlık kutlamalarında yaşananlar. Şimdi Özbekistan'da Ee, ilk defa bu sefer Ceditçi aydınlar e, anıldı kutlamalarda. Ne demek Ceditçiler? Biz tabii Türkiye'de çok fazla bunu bilmiyoruz. Anlatalım. Stalin döneminde kurşuna dizilen özgürlükçü, bağımsızlık yanlısı İşte Türkistan'ın bağımsızlığını hayal eden aydınlar var. Bunlara ceditçiler deniyordu. Ceditçi aydınlar deniyordu. Bunlar ne yazık ki kurşuna dizildiler, şehit edildiler Stalin döneminde. Bunlardan bir tanesi Abdülhamit Süleyman Çolpan isimli bir aydındı. Onun işte birçok güzel şiiri var. Bunlardan bir tanesi de hatta Türkiye'ye de atıfta bulunur. Bakın ne diyor? Ey İnönü, ey Sakarya, ey İstiklal erleri, milli misak alıngaçta Toktalmış'tan ilgeri, e, bilmiyorum ne kadar doğru te- telaffuz edebildim, e, şeklinde bir çok güzel bir e, şiiri var e, Çolpan'ın ve bu aydınlardan birisi Çolpan. İşte e, bu şiire giydirilerek e, oluşturulan Güzel Türkistan mahnısı, e, yani işte Güzel Türkistan e, türküsü diyelim e, ile anıldı e, bu aydınlar, ceditçiler ve e, bir anlamda da Güzel Türkistan vurgusu yaparak Özbekistan'da e, Türklük bilincinin e, biraz da Rus korkusundan artık uzaklaşarak anılmaya başladığını gösteriyor. E, bu Özbeklerin milli duygularını e, üzerindeki Rus baskısının eskisi gibi e, hissedilmediğini kanıtlaması açısından da hoş. E, biz e, tabii ki e, bunu memnuniyetle karşılıyoruz ve başta Özbekistan olmak üzere tüm e, Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarının e, ilelebet devamını e, diliyoruz efendim.
Yaşasın Türkistan muxtor.
Tekrar Türkiye'ye döneceğiz. E, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Samsun'da düzenlenen Teknoloji Festivali Teknofest sırasında yaptığı konuşmada Yunanistan'a yönelik olarak kullandığı ifadeler gerçekten büyük yankı yaptı diplomasi dünyasında. Hani ülke içerisindeki yankısı bir tarafa, onun tabii siyasi tarafı da vardır. O iç siyasete biz çok fazla girmiyoruz. Daha ziyade dünya perspektifiyle bakmaya çalışıyoruz. Yunanistan'da da hakikaten hem de NATO ülkeleri nezdinde büyük yankı yaptı bu e, ifade. E, şöyle dedi e, Sayın Cumhurbaşkanı, adaları işgal etmeniz bizi bağlamaz dedi. E, vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Bir gece ansızın gelebiliriz. E, sonra yine konuşmasının bir yerinde de bak Yunan, tarihe dön. Çok daha ileri gidersen bedeli ağır olur. İzmir'i unutma. E, son aylarda Ege'de biliyorsunuz Türk-Yunan ilişkilerine yönelik olarak adalar üzerinde özellikle büyük sıkıntılar var. Yunan tarafının uyguladığı bir taciz politikası var. S üç yüz füzelerini işte kilitlemesi, uçan Türk e, savaş uçaklarına karşı bu böyle bir taciz yapması bilinen bir durum. Aslında bana göre bu Bu tacizlere karşı bir uyarı, erken uyarı. E, şöyle diyor e, bence lisanı üslubu, üslupla, kendi e, üslubuyla, yani e, Sayın Cumhurbaşkanı çok diplomatik bir dil kullanmadığını herkes biliyor. Cumhurbaşkanı'nın kullandığı dil e, itibarıyla söylediği şeyin arka planı, hani diplomatikçesi diyelim, bana göre, benim kişisel fikrime göre şu: e, eğer bu şeyleri de bir adım daha ileri gidersen, yani olur ya, hani yanlışlık oldu dersin, düğmeye bastık dersin, yanlış olmuş bir arkadaş, bir subayımızın hatası olmuş, kusura bakmayın sizin uçağı yanlışlıkla düşürdük, füzeleri yanlışlıkla attık, ee, biz bu yanlışlıkları kabul etmeyiz, bedelini size ağır biçimde ödetiriz. Bunun bedeli de e, işgal ettiğiniz adalar olur diyor. Hangi adalardan söz ediyor? Yani bu farklı yorumlayabilirsiniz. İşte on iki adalar falan olayı büyütebilirsiniz ama burada kastedilen aslında son e, yıllarda, son on yıl içerisinde daha çok Yunanistan tarafından işgal edilen e, tartışmalı adalar var. E, Türkiye diyor ki bunlar işte daha önceki uluslararası anlaşmalarla falan e, sınırları e, Yunanistan tarafına bırakılmış olmayan adalar. E, bunlar bizim toprağımız ama siz bunları işgal ettiniz diyor ama bunu yüksek sesle hiç dile getirmiyordu Türkiye. Yani bu belki kapalı kapılar ardında bu konuda uyarılar yapılıyordu. Ama e, şimdi ilk kez e, en üst, devletin en üst e, perdesinden, en üst e, seviyesinden şu dendi. İşgal ettiniz o adaları. O adalar sizin değil, bizim adalarımız ve siz onları işgal ettiniz. Eğer siz yanlışlıkla olur ya bizim uçaklarımızdan bir tanesini e, indirirseniz bu şey sırasında, e, taciz sırasında bir yanlışlık olur, bir çatışma olur, bir tatsızlık olur. O zaman bunun bedelini bu adaları e, biz geri alırız sizden, o zaman bu şekilde ödetiriz size diye bir e, sert uyarı var. E, yani buradaki altı çizilecek vurgu kesinlikle işgal edilmiş adalar sözcüğünün e, Türkiye Cumhuriyeti'nin en üst e, resmi makamı tarafından e, dile getirilmiş olması efendim. Değerli izleyiciler, kısa günün hikayesinden bugünlük de bu kadar. E, bu, neler konuştuk? Konya'da bulunan TÜRKOPOL taşı diyorum ben ona. E, Türkoğlu taşı. E, bundan bahsettik. Özbekistan'ın bağımsızlık günü kutlamalarından ve son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan'a karşı yaptığı çıkıştan bahsettik. Her zaman olduğu gibi e, Türkiye'yi ve Türk dünyasını yakından ilgilendiren konularda e, değerlendirmeler yaptığımız kısa günün hikayesini izlediğiniz ve ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.